Lina. Ne yapıyorsun kızım? Çocuklar mı emziriyorsun? He? Ha. Bakın burada da bunun ilk çocuklarından biri var. Maşallah yetişkin bir kedi oldu. Ama gün yüzü göstermiyor. Lina yavrularını eski çocuğundan koruyor. Tabi aradan biraz zaman geçti. Çocuğunu tanımıyor. Biz de onu böyle banyoya koyduk. Bak tıslıyor. Onu çıkartsak Lina hemen saldırıyor. Öyle bir şey ki dört kedi de buraya geliyor. Bunu sıkıştırmaya çalışıyorlar. Yani ev sahibi biziz diyorlar resmen. Değil mi Lina? Aslında bu çok sefil böyle. Sakin bir kedi. Ama bugünlerde sinirli gözüküyor. Lina kapris yapar gibi çocukların hepsini getirdi gözüne sokuyor. O da ister istemez böyle suratı asıyor. Şşt. Ne yapıyorsun sen? Bak o da senin kardeşin. Tamam. Kardeşine sahip çık. Annenden koru. Sizler de öyle sizler. Bunların hiç şeyi yok. Eyvallah yok. Sıkıldı yalnız bu. Onu çıkartmam lazım.